Merhaba arkadaşlar, ben Öğrenci Bedo. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, okuldan geldiğimde okula giderken e, hazır olarak yaptığım bir şey yapacağım. Simitli, simitte tost yapacağım ama atom tost yapacağım. İçinde salam, sucuk ve kaşar olacak ve ortasında da yumurta olacak. Az önce bir tane yaptım anneme. İlk önce simiti ikiye böldüm ve alt tabakayı buraya koyup yağlayacağız şimdi. Yağ bıçağım nerede? Buradaymış. Biraz yağlayacağız simidin tabanını. Daha güzel ve yumuşak olması için. Tostumuz yeterli sıcaklıkta ısındı. Ondan sonra şimdi sucuklarımızı koyup pişireceğiz. Güzelce koyalım. Sucuklarımızı. Ya da şöyle yapayım. Sucukları dışarıda pişireyim. Daha güzel olsun. İçinde de salamları pişireyim o arada. Daha mantıklı ve daha güzel olur. Salamları da annem koca koca kesmiş. Ama hemen atıyorum. Sucuklar pişerken salamlar da şurada hemen pişsin azıcık. Onlar görse yeter zaten. Çok pişmesine gerek yok. Onlar neyse çatalla çevirdim. Evet arkadaşlar, şu anda onlar pişiyor ve hayatımda ilk defa yumurta kırarken içine kabuk düşürdüm. Şu an yani neden böyle bir şey oldu anlamadım ama videonun heyecanından işte. Hemen bunu karıştırıyoruz. Bu arada tostumuza da bakmamız gerekiyor. Yanmaması için hiçbir şey. Evet. Bunlar ne güzel düşmüş buraya. Evet arkadaşlar, sucukları dizdim. Şimdi biraz da burada azıcık dursun. O arada hemen şu yumurtaya tuzu ekliyoruz. Biraz tuz, ondan sonra çırpıyoruz. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Onlar yeterli şekilde geldi şimdi. Kaşarlarımızı ekleyeceğiz. Evet, bayağı güzel o gözüküyor. Sucuğun yağıyla ıslanmış bir taban görüyorum.
Elimden uçtu. iki iki kesilmiş kaşarlar. Şimdi arkadaşlar kapağımızı kapatıyoruz. Kapağımızı da yağlasak fena olmaz. Ama çok bu şey değil yani. Olmasa da olabilecek bir şey. Gerekli bir şey değil o kadar. O yüzden çok fazla sürmeyin. Evet, şu an hazır. Birazcık bastırıyoruz. Şu kayma sürekli oluyor. Şimdi de ortasına yumurtamızı dökeceğiz.
Ya.
Evet, önce birazcık yağlamak gerekiyor. Şuradan yağımızı alalım. Ortayı yağlıyoruz. Yumurtanın yapışmaması için. Ve şimdi döküyorum. Yumurtayı döktük. Hemen tostumuzu kapatıyoruz. Şimdi onu çok güzel bir şekilde sıkıştıracağım. Evet arkadaşlar, bu işlem iki üç dakika sürebilir. Güzelce ne pişsin. Sonra açıp bakalım nasıl bir şey olmuş.
Üç.
Evet arkadaşlar, tostumuz pişti. Gerekli işlemi gördü. Şimdi açacağız ve alacağız. Öncelikle tostu fişten çekiyoruz. Bir kere çekmemiştim, evi yapıyordum çünkü. Ve işte yumurtalı, sucuklu, salamlı ve kaşarlı tostumuz.
Simit tostumuz.
Simit tostumuz özellikle. Sunuma hazır. Afiyet olsun. Şimdi bir de istiyorsanız bunu yine de doğrayayım ben. Şöyle güzel bir şekilde. Bayağı zor doğranıyor. O yüzden doğramayacağım. <laughs> Direkt ıstırın yiyin arkadaşlar.
Doğrama işini ben halledebilirim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.